Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size kullanmış olduğum Tecno Pova Neo 2 cihazımın 3 aylık tecrübelerini aktarmak için video çekmek istedim. Telefonu almadan önce ben de inceleme videoları bulmaya çalıştım. Yalnız pek fazla bir inceleme videosu bulamadım. Türkçesini bulamadım daha doğrusu. 3 aydır kullanıyorum cihazı. Almayı düşünenler için tecrübelerimi paylaşmak istedim. Telefonu öncelikle araştırırken bataryasının 7000 amper olması, NFC özelliğinin olması, kasa olarak şık durması, fiyat olarak da diğerlerine nazaran biraz daha uygun olması sebebiyle tercih ettim. Tabii önceden bir öngörüm yoktu, çok fazla bir bilgim yoktu cihazla ilgili. Garantili olduğu için de herhangi bir sorun olursa servise gönderirim diye aldım. Telefonu dediğim gibi 3 aydır kullanıyorum. Arka tarafında telefonun çift kamera var. 16 megapiksel kamerası var. 16 megapiksel ilk başta bana düşük, kötüdür diye geldi ama şu an kullanımlarımda, günübirlik kullanımlarda, çekimlerimde işimi görüyor. Ön tarafta da ön kamerası da 8 megapiksel bir kamera. Ön taraftaki kamera da yine çok profesyonel olmasa da çok kötü bir kamera değil. Telefonun en iyi özelliği bence bataryası. Bataryası sabah çıkarttığımda ertesi gün akşama kadar bana yetiyor. Yani gün içinde WhatsApp, sesli arama, mesaj, birkaç tane video izliyorum, arama. Bunlara rağmen 2 günü buluyor rahatlıkla. Ayrıca telefon Type-C şarjla şarj oluyor. 18 watt bir batarya destekliyor. Adaptörle şarj oluyor telefon. Kutusunda şeffaf kılıfı, kırılmaz olmayan bir ekran filmi, şarjı, kulaklığı, kablosu çıkıyor. Ve telefon 6.82 inç. Ekran gövde oranı da 82.8. Telefon şu anda dediğim gibi 3 aydır kullanıyorum. Herhangi bir donma, kasma, yavaşlama olmadı. Bundan önce Redmi cihazları kullanıyordum. Genelde o cihazları sıfır alıp 1-2 ay kullandıktan sonra yavaş yavaş hızında bir gerileme oluyordu. Yavaşlama, donma, kasma oluyordu. Bu telefonda 3. ayımda herhangi bir sorun yaşamadım şimdiye dek. Telefonda 6 GB bir RAM var. Ayrıca 5 GB da sanal RAM var, artırılabilir.
Telefonun özellikleri bu. Diğer özelliklerini hemen düşünüp aktarayım size. Dediğim gibi NFC özelliği var. Temassız ödeme yapabiliyorum. Kullanıyorum o özelliği aktif şekilde. 4.5G'yi destekliyor. Şebekesinde herhangi bir problem yok. Diğer cihazlar gibi çok fazla güncelleme almıyor. Aldığımdan beri bir güncelleme almış. Telefon HiOS 12 ile geliyor. Android 12 var telefonumda. Bu şekilde arayüzü yani çok yavaş değil. Dediğim gibi günü kurtaran bir telefon. Sadece tek beğenmediğim Redmi'lerdeki, Samsung'lardaki kişiselleştirilebilir temalar, kişiselleştirilebilir özellikler çok fazla yok. Temaları biraz sanki nasıl diyeyim amatör olarak geliyor bana. Çok fazla kaliteli temalar yok. Belki ileride kullanımı daha da yaygınlaşırsa temaları da güzel olur diye düşünüyorum. Telefon hafızası da 128 GB. Şu şekilde yukarıdaki görünümü şu şekilde mavi hatları var telefonun. Kasasını çekemiyorum ama kasası da genel olarak şık. Şu anda kılıfsız kullanıyorum. Dikkat çeken bir telefon. Bunun dışında size ne anlatabilirim arkadaşlar? Birkaç tane fotoğraf çektim. O fotoğrafları size çok fazla anlaşılmayabilir ama şu an ekran kaydı aldığım için. Şöyle fotoğraflar var. Çok fazla yakınlaştırınca da bozulmuyor. Dokunmatiğinde herhangi bir takılma gibi bir durum, şebekesinin gitmesi, telefonun kendi kendine kapanması, yani herhangi bir sorun şimdiye kadar olmadı telefonda. Alacak arkadaşlar tabi garantilisini alırsa gönül rahatlığıyla kullanabilir. Telefon şu anda 6000 bandında sıfırı. Bence gayet de makul garantili bir telefon için. Uygulamaları da görebiliyorsunuz az çok. Birçok uygulamam var telefonda. Buna rağmen memnunum şu an. Yine yorumlar bölümünden sormak istediğiniz bir şey olursa, tabi profesyonel bir video çekemiyorum. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan sorun, yanıtlamaya çalışırım sizin için.